Ne demiş şair? Beklenen gelecekse beklemek güzeldir. Şimdi ben bunu niye söyledim? Bunu neden söylediğimi beni takip eden arkadaşlarımız çok iyi biliyorlar arkadaşlar. Bir kargom bir aydır gelmedi gelmedi ama çok uğraştık, çok uğraştık. Sonunda sağ olsun buradan Supercell'e hem gönderdiği hediyeler için teşekkür etmek istiyorum. Hem de hediyeleri gönderip arka tarafında gelmeyen hediyelerim için bana yardım ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Çünkü Supercell'in buradaki emeği çok büyük gerçekten arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım. Normal şartlarda şimdi Supercell'den gelen hediyeleri sizlere göstereceğim bugün ama normal şartlarda diğer arkadaşlarımıza gitti. Yani şu an göstereceğim hediyeler Supercell'in bizler için yılbaşı hediyesiydi, yeni yıl hediyesiydi. Birçok partner arkadaşımız açtılar, videosunu çektiler ama bana bir türlü fırsat olmadı. Sağ olsun Supercell bana bu konuda oldukça yardım sağladı, yardım etti. Yani o yüzden kargom geç de olsa bana ulaşmış durumda. Peki ne geldi arkadaşlar? İşte gelenleri hemen gösteriyorum. Birincisi gördüğünüz üzere Hog Rider, yani bir domuz binicisi gördüğünüz üzere ve çok güzel bir şekilde Clash of Clans yazısını da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Clash of Clans videosu çok isteyen arkadaşımız var. Clash of Clans videosu ister misiniz? Lütfen onu da yorumlar kısmına yazın. Ben oynuyorum. Ben hem Clash of Clans oynuyorum, hem Clash Royale oynuyorum, hem de Brawl Stars oynuyorum. Ama tabii ki sizler Brawl Stars istediğiniz için bu kanala Brawl Stars videosu atıyorum. Ama isterseniz Clash Royale ve Clash of Clans videoları da atabilirim arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum var. Şöyle üzüldüğüm bir durum var. Bu hediyelerim bir aydır bekliyor normalde kargoda. Fakat şöyle bir durum var. Domuz binicim kırılmış arkadaşlar. Yani tabii ki bunda Supercell'in hiçbir alakası yok. Yani o kadar süre bekledi yani. Sonuç olarak olması normal. Şu şekilde kaldırdığımda görüyorsunuz ki arkadaşlar. Yani inanılmaz korunaklı. Şu kutu var ya arkadaşlar. Şu kutu inanılmaz korunaklı bir kutu. Kırılmasına imkan yok. Ama nasıl olduysa yolda artık kırıldı. Tabii ki getiren kargo şirketini de suçlamıyorum. Yani sonuç olarak bir ay orada beklediler. Sağ olsun onlar da tabii ki belli bir süre onlarla da konuştuk ama getiren kargo firması da sağ olsun onlar da sonuna kadar bana yardımcı olmaya çalıştılar. Tabii ki ben hediyelerim gelmediği için biraz üzüldüm ama onlar da bu konuda beni teselli ettiler. Fakat burada bir kırılma durumu var. Hemen şöyle açıyorum arkadaşlar sizlere. Gördüğünüz gibi bu şekilde ama düşmüş bu. Tabii ki çok önemli değil. Yani bu Supercell'den gelen ömrümüzün sonuna kadar saklayacağımız bir hediye olduğu için yapıştırılabilir. Burada bu şekilde yapıştıracağız bunu ve gördüğünüz gibi ömrümüzün sonuna kadar saklayacağımız bir hediye daha. Bu buradan kopmuş ama bunu ayarlarız. Yani ben bunu yapıştırırım, hiç sıkıntı değil. Oldukça güzel bir hediye. Fakat Yeter mi? Yetmez. Yani Supercell'den gelen hediyeler yeter mi? Tabii ki de yetmez. Daha çok güzel hediyeler var arkadaşlar. Öncelikli olarak dediğim gibi o kadar korunaklı ki hemen şunları tekrardan düzenli bir şekilde yerine koyup diğer hediyeleri göstermek istiyorum ama bunu nasıl koyacağımı inanın bilmiyorum şu an arkadaşlar. Şöyle, evet, şu şekilde galiba koyacağım ama yanılmıyorsam yine yanlış koymadım. Evet, şu şekilde tekrardan bunu kapağına koyalım. Yalnız şöyle bir şey var. Bakın şu an bunu da şöyle koyuyorum alt tarafındaki kutuya şu şekilde ve üzerine yine burada ya kutusu bile çok güzel fakat şurada gördüğünüz bir kutu vardı. O da bebek ejderha. Bebek ejderha ile bir kıyaslayalım. Burada da bir Spike'ımız vardı. Supercell'den gelen hediyelerin hepsi arka planda yerini almaya devam ediyor. Şuradaki bebek ejderhaya göre nasıl onu kıyaslayacağım. Ben onu unuttum. Videoda sizlerle beraber kıyaslayalım ama bebek ejderha biraz daha büyük arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bebek ejderha biraz daha büyük. Diğer kutu da önümde şu an. Diğer kutu da bu zaten bunun aynı boyutta. Bunu zaten görmüştünüz. Bu bayağı bir önceden gelmişti. Görmek isteyenler için tekrar şöyle kaldırayım. Bu da bebek ejderhamız ve inanılmaz güzel gerçekten bu da. Bunlara göre biraz daha büyük arkadaşlar. Bunun yeri burası tabii ki. Dediğim gibi arka planda olmaya, arka planımızı süslemeye devam edecekler. Diğer hediyemiz ise Clash Royale. İşte gördüğünüz gibi Clash Royale'den yine aynı, hemen hemen işte şöyle kaldırıp baktığımız zaman ikisi de aynı. Tabii ki yetti mi? Yetmedi. Yani bunlarla beraber daha güzel bir hediyemiz daha var aslında. Şimdi bu. Buna bir bakalım arkadaşlar. Tabii ki bunu açmamız gerekiyor öncelikli olarak şurada. Süper. Ya ben bunu şey de yapmak istemiyorum. Şu kenardan açayım. Yani o kadar da bozmak istemiyorum. Supercell'in logosunu bile bozmak istemiyorum. O kadar güzel görünüyor ki. Bu da bizim prensesimiz işte bu şekilde gördüğünüz üzere. Bunu da böyle kaldırıp şöyle size gösteriyorum arkadaşlar. Yani o kadar korunaklı geliyor ki onun kırılması gerçekten ilginç. Şu şekilde sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gerçekten güzel. Hatta şu ipi falan çok, bakın bu ip arkadaşlar. Şu şöyle ip. Çok güzel yapmışlar yani inanılmaz. Müthiş. Gerçekten çok güzel. Şimdi diğer hediyemiz, yani inanılmaz bir hediye gerçekten arkadaşlar. Arka taraftaki Bruce'u görüyorsunuz. Yumuşacık. Yumuşacık bir hediye daha geldi. Şimdi onu da açacağız arkadaşlar. Tabii ki şu şekilde kutusuna koyalım. Kutuyu da tekrar şöyle sizlere göstermek istiyorum. İşte burada da Clash Royale'in logosunu görüyoruz arkadaşlar. Supercell'in logosunu görüyoruz burada. Gerçekten ömrümüzün sonuna kadar saklayacağımız hediyeler. İşte şimdi asıl hediye işte gördüğünüz üzere Clash Rama şeklinde burada ve Are you ready to Clash? Supercell logosunu da alt tarafta görüyoruz arkadaşlar. Burada alt tarafta yazan bir şeyler var arka tarafta. Evet, içerisinde açacağım birazdan. Bana gelen bu arkadaşlar. Dev geldi yani şu geldi bana. Bilmiyorum diğer yanındakiler ne ama yanında da evet güzel şeyler var. Evet, şimdi bir açalım. Bu arada burada Burada görüyorsunuz işte bana gelen bu arkadaşlar. Böyle bir şey var. Clash Arena yazıyor. Giant yani başka bir şeyler de yazıyor ama tam ne yazdığını da bilmiyorum. Ama inanılmaz. Gerçekten inanılmaz bir hediye. Evet, şu şekilde gördüğünüz üzere buradan çıkıyor ve gördüğünüz üzere yani şeyi bile çok güzel arkadaşlar. Şimdi onu da göstereceğim zaten. İşte burada. Yani bunu böyle alıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaş arkadaş, kardeş kardeş yayın yapıyoruz. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani ister sarıl yat abi, yumuşacık yani. İster sarıl yat, ister yine arka plana koy. Ama şimdi Bruce da var arka planda. Bunu da koyarız abi. Bu da çok güzel de buna uygun bir yer yapmam lazım. Yani aslında benim burayı değiştirmem lazım. Bayağı bir burada da bir değişiklikler yapmamız lazım. Çünkü en azından arka plan mesafesini uzatmamız lazım. Birçok hediyemiz geliyor sağ olsun Supercell tarafından. Yani dediğim gibi Supercell'e sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü çok çok uzun zamandır. Yani yılbaşı günü gelmesi gereken bu hediye biraz bekledi ama sonunda geldi. Çok güzel hediyelerdi. Bir de böyle poşetini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani buradaki bu poşet, yani poşet derken böyle bir torba gerçekten güzel. Şöyle gördüğünüz üzere Supercell logosunu da sizlerle beraber burada bu şekilde görmüş olduk. Bu güzel hediyeler için Supercell'e tekrardan teşekkür ederek videoyu kapatacağım arkadaşlar. Sizler de hediyeler hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Ki biliyorsunuz ki biz tam videoyu kapatırken aklıma geldi. Biliyorsunuz ki bundan Supercell'den 3 tane geldi bize arkadaşlar. Birisini çekilişle vermiştik. Eğer istek olursa bir tane daha sizlere verebiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki öncelik olarak bir Supercell'e sormak lazım. Sonuçta onlar tarafından gelen bir hediye. Bu hediyeyi sizlere hediye edebilir miyim? Tabii ki sizler de yorumlar kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.